Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. En son kaybetmiştik. Kötü bir konumda kalıp. Şu an puanımız 1472 ve 1428. Amerika'dan bir rakip geliyor. Ben de vezir oynuyorum. Ben de vezir oynuyorum kardeşim. Burada böyle. Sonrasında da böyle. Atımızı çıkalım. Şah çekerse böyle herhalde. Tamam, bunu alacağız. Bunu bu taraftan alalım aynen. Bu taraftan al. Tamam. Şimdi böyle. Böyle böyle herhalde. Sürerse vururum. Tamam, böyle gel. Güzel. Buraya oturur mu? Oturmadı. Ben rokumu atayım. Şimdi bunu yapacağım. Benim film çok kötü kaldı ya. Şunu sürsem mi acaba? Benim film kötü kaldı. Şunu süreyim. Şunu süreyim, atla geleyim. Çatı atmak isteyeyim. Şöyle gel. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Bir dakika dur. Adam buradan vurup şey yapmasın. Almasın. Ben olsam onun yerinde şu şu ya da aa, bak o da öyle geldi. Bir veziri isteyelim abi. Fil böyle çıksın. Fil böyle çıksın abi. Adam buraya da basıyor. Bunu da süreceğim büyük ihtimal. Şimdi atını buradan çıkmak isteyecek. Tamam. Bir hamle böyle yapsak nasıl olur? Bu bana güzel avantaj veriyor. Şimdi bence bunu sürecek. Sürebilir mi? Vurdum. Vurdu. Vurdum. Alamıyor. Onu süremiyor şu an. Ama ben bakayım. Tamam, böyle böyle. Bu iyi. Bu iyi. Buraya oturacak. Şuraya oturacak. Şuraya oturacak.
Planımız yok ya. Orayı nasıl koruyacağım ben? Şöyle bir şey nasıl? Bu var. Doğru mu? Doğru. Tamam. Güzel. Bu iyi. Şimdi böyle çekeyim. Böyle oturayım. Aynen. Böyle çekeyim tekrar. Böyle geleyim bu sefer. Bu ne abi? Aldı. Adam piyona bastı, aldı. Doğru mu? Doğru. Oo, şöyle gireyim. Böyle gireyim abi. Burada kalsın. Al piyon senin olsun. Al kardeşim, piyon senin olsun. Kötü. Şimdi. Ver veziri. Tamam, vezir oraya gitti. Şöyle girsek. Basıyorum kardeşim. Bence kaleyi böyle de atabilir. Böyle bir şey de yapabilir. Gerçi vurabilir ya. Burada at olduğu için. Şah. Vurdu. Vurdum. Fili kapattı. Oo, burada bir şey var ya. Dur bakayım. Bir çek. İşte bu be. Çok güzel. Çok güzel gördüm ha. Geç gördük ama güzel gördük sanki. O hamle çok iyi hamle. 1479'a çıktık. İki tane onun çok iyi. Bir tane benim çok iyi. %78'de oynamışız. Tamam, vezir gambiti. Bu yanlışmış. Bunu al diyor. Niye al diyorsun kardeşim? Onu hiç almıyorlar yani. Kaçırılan hamle bu. Abi tabii ya, bu ya. Piyon alıyorsun abi. Oo, bir de şahla geliyor. Ya abi bunları nasıl görmüyoruz ya? Allah Allah.
Tamam. Bu kötü hamle. Oh bak burada bir şey kaçmış lan. Ne var burada abi? Aa, kale boş. İnanamıyorum, kale boş. Kaçırılan hamle. Buraya gelmesi lazımdı. Ben sana söyleyeyim. Vezir ya da oraya atıyor. Evet. Tamam. Bridge. Zaten mecburi. Bunu aldı. Ben bunu soktum. Ama böyle gelmek lazımmış. Sonra ne oldu? O fili çekti. Ben böyle geldim. Hata. Oo. Oo. İnanamıyorum ya. Şu hamleyi kaçırdı mı? İnanamıyorum. Bu neymiş ya böyle? Şuna bak, 0-6 0.65 önde siyahlar. Benim yaptığım hamleye bak. Ben de vezir hamlesi çok güzel diyordum ha. Hala bak kötü. O da blender çekiyor. İşte Allah Allah. Valla sevinsek mi, üzülsek mi bilemedim. Ben üzüldüm yani şu an. Saçma sapan bir hamle yapmışım. Yani bunları normalde görmemiz lazım ama işte. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.